Merhaba çocuklar. Bugün küçük yine uygulamalarımız olacak. Ufak uygulamalarımızla başlayalım isterseniz. Mesela bugün ilk olarak yüzen balık yapalım. Bunun için önce bir balık tabii ki kuklası seçmemiz lazım değil mi? O zaman şu kediyi sahneden silelim. Yeni bir kukla ekleyelim. Bunun için istediğimiz şey bir balık olduğu için direkt hayvanlar diye bu bölümü kategorilerden seçelim. Buradan bir balık resmi bakıyoruz hemen. Şurada bakın değişik şekillerde balık mevcutmuş. Bunu da seçebiliriz. Yine bakalım aşağılarda başka türlü var mı? Başka şekilde. Bakın şöyle bir köpek balığı şeklinde. Bunu da seçebiliriz aslında. Şu tarzda bir balık varmış. Değişik gördüğünüz gibi balıklar mevcut çocuklar. O zaman şu köpek balığı gibi olan bunu seçeyim ben. Bakın sahnemize geldi. Bir de böyle akvaryum görünümü olsun değil mi? Güzel bir dekor da seçelim sahnemize. O zaman şöyle sahnemizden şuradan bir dekor seçten bir su altı diyor. Bakın su altı kategorisini seçtim. Çünkü aradığım şeyi direkt filtrelemek istedim çocuklar. Bakın şu şekilde var, bu şekilde var. Şu gayet güzel geldi, daha hoş geldi, daha canlı geldi gözüme. O yüzden bunu seçeceğim. Siz tabii ki istediğinizi seçebilirsiniz. Burada bakın güzel bir denizaltı görünümüyle bir de balığımız var. O zaman biz bu balığımızı yüzdürelim bakalım nasıl yüzdüreceğiz. Şimdi çocuklar biliyorsunuz ki bizim olayımız vardı. Ne olayımız vardı? Tıklandığında olayı. Bunu hemen çekiyorum buraya. Gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık daha büyüteyim. Güzelce görün diye. Tıklandığında olayında bir şeyi de sürekli yapsın. Ne istiyorum ben? Sürekli yüzsün istiyorum değil mi? O zaman sürekli yüzmesi için onu sürekli diye tekrarlayacağı komutu veriyorum. Yani sürekli tekrarla bloğunu buraya çekiyorum. Buradan daha sonraki hareketimiz yapacağı şey gitmesi değil mi? O zaman hareket edecek. Hareket bölümünden tabii ki balığımızı seçmedik biz. Bakın ben bir yanlış yaptım. Ne yaptım? Hem böylelikle siz de yanlışlarınızı görmüş olursunuz. Ben kodlarımı sahneye yazdım. Demek ki ben sahneye yazmak istemiyordum. Şöyle yapacağım. Bunları geri bırakacağım. Ne yapacağım? Sahnede değil. Ben balığıma kod yazacağım. Çünkü yüzen şey balık. O zaman balığımı seçtim. Buradan tekrar bunları seçeyim sizler için. Tıklandığında olayını aldım. Kontrol bölümünden sürekli tekrarla komutumuzu aldık. Ve geliyorduk. Nerede kalmıştık? Hareket bölümüne. Hareket bölümünden de 10 adım git komutu var ya, bunu alıyorum ve sürekli tekrarların içerisine yerleştiriyorum. Ama bunu 10 adım değil de ne bileyim 30 adım yapayım. Bir adımımı daha sonra da değiştirebilirim tabii ki, bu bana kalmış. Bir de beklemesi gerekiyor değil mi? Yani biraz gidip çok hızlı gidiyordu ya, hani saniye koymamız lazımdı çocuklar. Böyle çalıştırdığım zaman hızlı gidiyordu. O zaman ne yapacağım? Biraz beklemesini sağlayacağım. Yani yavaş yavaş gitmesini sağlayacağım. O zaman yine bunu kontrolden bir saniye bekle komutumu şu şekilde alıyorum. Ama bunu saniyeyi değiştiriyorum. Bir saniye değil daha az. 0.2 mesela. Saniye bekle diyorum. Bir komutumda çocuklar kenara geldiği zaman dönmesini istiyorum. Değil mi? O zaman bakın ne yapacağım? Hareket bölümünden kenara geldiyse sektir. Yani diğer tarafa döndür demek istiyorum ona. Şimdi bakalım komutlarımızı çalışacağım. Şunu biraz büyüteyim yine. Rahatça görmeniz açısından. Çalıştıralım bakalım. Bakın çocuklar, balığım döndü ama baş aşağı oldu değil mi? Değişik dönüyor. O zaman ne yapacağım? Bakın çocuklar, ben ne demiştim yönlerden? Bunun yönünü şuradan şunu sağ sol diye yapabilirim. Bakın şimdi çalıştırıyorum. Balığımız kızgın bir şekilde yürüyor adeta. Evet. Durduralım. Hatta şurada çocuklar ne yapabiliriz? Bakın farklı şekilde ağızları var değil mi? Ağzını açıp kapatıyor falan. O zaman sonraki kostümde diyelim mi? Şuna güzel olsun biraz. Sonraki kostüme de geçsin. Şöyle şuraya yerleştireyim. Çalıştıralım bakalım. Bakın çocuklar. Bir şey yemek istiyormuş ama yiyemiyormuş gibi kızgın bir yüzen balığımız oldu. Gayet güzel bir yüzen balık efekti yaptı. Tabii ki şu rengin arka planla aynı olduysa ya da arka planın rengini değiştirmek istiyorsak bu gibi şeyleri ne yapıyorduk? Bakın balıkla dekor yani sahnemiz aynı renk oldu değil mi? Balığımızın rengini değiştirebiliriz. O zaman hemen ne yapacağım? Boya kutusundan şuradan ne bileyim nasıl bir renk olsun? Yeşil bir balık olsun. Gerçi balık mavi olur aslında. Ama biz yeşil yapalım. Enteresan bir balığımız olsun. Şunları da tabii ki değiştirelim ki. Çünkü biliyorsunuz kostüm değiştiği zaman bir balık mavi, bir balık yeşil gibi aynı balık olmayacak o zaman. Şimdi çalıştıralım bakalım. Daha güzel gözüktü. Evet.
Şimdi balık mavi olur dedik ama tabii ki bazı değişik renklerde balıklar var biliyorsunuz, kırmızı olanlar falan. Evet, gayet güzel bir yüzen balık uygulamamızı yaptık. Tekrar ediyoruz. Ne yaptık? Tıklandığında olayı. Bakın ben tıklandığında olayını buraya getirdim. Ve daha sonra sürekli tekrarla diye bir blok koydum buraya. Ve bunun içine her şeyi yerleştirdim. Burada çocuklar sürekli tekrarla neden yaptım? Çünkü balıklar ne yapar? Sürekli yüzerler değil mi? Durmazlar. O zaman sürekli tekrarla komutunun içerisinde çalıştıracağım. Dedim bana ki 30 adım git dedim. 0.2 saniye bekle. Şimdi ilerle diyorum ona. Neden bekle diyorum? Çünkü hızını yavaşlatıyorum çocuklar. Değil mi? Bakın isterseniz deneyelim hemen. Şöyle şu komutu ayırayım. Bakın bunsuz ne olacak? Çok aşırı hızlı giden bir balık oldu değil mi? Bu kadar hızlısını istemiyoruz o zaman. Çünkü gözükmüyor balık. Böyle gözüm seçmekte zorlanıyor. O zaman şu 0.2 saniyeyi de tekrar eski yerine koyayım. Bekle dememizin amacı bu çocuklar. Biraz sürekli tekrarla komutunu, şu dışarıdaki sürekli tekrarla komutunu yavaşlatmak. Sürekli tekrarla komutu hızlı bir şekilde işliyor çünkü çocuklar. Ve biz onu yavaşlatmamız gerekiyor. Bu şekilde gayet güzel bir yüzen balık. Siz tabii ki dekor rengini değiştirebilirsiniz. Mesela dekorla da biraz değişiklik yapayım. Dekora gideyim. Buradan bir şeyler seçebilirim. Mesela değişik bir böyle renkler verebilirim. Ondan sonra mesela ne yapabilirim? Şu yeşil bitkiler kalsın ama şu ağacımın rengi pembe ya. Onu mesela değiştireyim. Ya da şu maviyi biraz daha da açık yapabilirim. Şöyle bir şey yapabilirim. Bakın zaten değişince burada da gösterdi. Bu şekilde istediğimiz şekilde değişiklikler yapabiliriz çocuklar. Siz de bunlar içerisinde girip deneyebilirsiniz. Komutlarım nerede? Balıkta. Buna tekrar dikkat ediyoruz. Şimdi başka bir uygulamamıza geçelim isterseniz. Bu sefer de uçan bir yarasa yapalım. Ne dersiniz? Şöyle dosyadan yeni diyeceğim. Mevcut projenin üzerine yazılsın mı diyorum. Hayır diyeceğim. Tamam demem gerekiyormuş bu arada. Ben iptal deyince kaydetmeden çıkacak diye algıladım ama sorun değil. Şimdi çocuklar uçan bir yarasa yapmak için önce materyallerimizi seçelim. Ne yapalım? Bize bir yarasa lazım. O zaman bir tane kukla seçeceğiz. Bakın burada bir yarasamız hemen zaten mevcut. O zaman tıkladık buna. Yarasamız geldi çocuklar. Yarasa için şöyle güzel bir sahne de seçelim. Bakalım sahnemizden hemen bakın bir dekor seç kısmından tıklıyoruz.
Bina dışı diye bir bakalım. Bakın şu olabilir sanki. Şu da olabilir aslında. Bakalım başka neler de var. Hem gözümüze kestirelim. Şu da olabilir sanki. Ormanlık gibi duruyor. Evet, bunu seçsek daha uygun olacak gibi geliyor. Ya da şu da gayet güzelmiş çocuklar ama yarasamız pek belli olmaz diye şunu seçeyim ben. Siz de denemek istiyorsanız başka bir şey seçersiniz. Bakın bu şekilde yarasam ve dekorum mevcut artık. Ben ne yapacağım? Komutlarımı yazacağım. Artık geriye komutları yazmak kalıyor çocuklar. Şimdi benim klasik yaptığım hareket neydi? Önce bakın sahne seçili, yarasamı seçtim. Geliyorum olaylar kısmına çocuklar. Neden? Ben olayımı başlatacağım, onu söyleyeceğim. Daha sonra bir de sürekli tekrarlamamızı da yine şuradan bakın aşağıya kaydırayım biraz. Sürekli tekrarla komutunu kontrol kısmından yani alıyorum. Ve bunun içerisine görünüm kısmına gidelim. Bakın şurada Bet A kılığına geç diyor. Çocuklar sonraki kostüm demiyorum da bunu diyeceğim bu sefer. Aslında sonraki kostüm de diyerek de yapabilirim ama bu sefer farklı bir yolla yapmak istiyorum. Bu kılığına, diğer kılığına geç diyor yani. Bakın bunun ne olduğunu şuradan da anlayabilirsiniz. Bet A var, Bet B var, Bet C var, Bet D var gibi. Farklı bakın. Burada kanatlarını kapatmış, burada açmış, burada tam kapatmış gibi. Kılığına geç dedim. Sonra ne yapsın? Birkaç adım gitsin değil mi? O zaman şuradan 10 adım gitsini alalım. Daha sonra biraz da bekletecektik. Neden bekleteceğiz? Sürekli tekrarla komutu çünkü hızlı gerçekleşiyor. O zaman şunu da şuradan alıp kaç saniye diyeceğim ona ben? 0.5 diyeceğim. Daha sonra istersek bunu artırıp ya da azaltabiliyoruz çocuklar. Tekrar görünüme geleyim. Diğer kılığına geçsin. Bakın bu sefer bu kılığımı da bunun içine alıyorum. Şuradan çocuklar Bet B diye ikinci kılığını, yani kostümlerdeki iki, bakın şurada adı da yazıyor Bet B diye gördüğünüz gibi bunu seçiyorum. Ve daha sonra bunun içinde hareket bölümünden 10 adım gitsin. Aynı şeyleri söylüyorum buna çocuklar. Kontrolden de şuradan saniyemi ayarlayayım. 0.5 saniye beklediğim ona ben. Şimdiye kadar bir çalıştıralım isterseniz. Bir bakalım nasıl çalışıyor, nasıl görecek miyiz onu. Çalıştıralım. Bakın gayet güzel şekilde Uçuş yapıyor. Yani az önce ben burada şunu göstermek istedim. Diğer komutlarda çocuklar farkındaysanız şurada kaldı. Neden kaldı? Biz bir şey yapmadık. Az önceki komutlarda ne yapmıştık? Kenara geldiyse sektir. Yani devam et bu tarafa doğru diyeceğim ona. O zaman çocuklar hareket bölümünden kenara geldiyse sektir komutunu bunun içine koyuyorum. Peki ters yöne döndü. Ne yapacaktık bunun içinde? Bunu da hemen yapalım. Çocuklar burada yapılacağınız şey, isterseniz şuradan yönden bunu sağ sol diye ayarlamak. Bakın şu şekilde ister buradan ayarlayabilirsiniz. Ya da şurada dönüş stilini sağ sol yap var. Bakın komutlarda. Bunu komutlardan da yapabiliyoruz. O zaman şunu da en başa sürekli tekrarların içine de koyabilirim. Yerleştirdim. Şunu da şuradan normale döndüreyim, bakın çalışacaktır. Yine aynı şekilde çalışıyor. Gayet güzel şekilde bakın çocuklar. Daha da hızlı yapabilirdik. Daha hızlı yapmak için ne yapacağız? Şunu düşüreceğim. 0.2 yapayım. Şunu da 0.2 yapayım. Bakın daha hızlı oldu. Demek ki hızı tamamen bize ait. Bunu da buradan anladık. Şimdi çocuklar gördüğünüz gibi gayet güzel yarasa yaptık ama diyeceksiniz ki hocam hep sağa sola gidiyor değil mi? Yani farklı yöne gitmiyor. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Hareket bölümünde yine rastgele konuma git diye bu şurada bir gördüğünüz komut var bakın. Hareket bölümünde rastgele konuma git. Yani rastgele dolan diyeceğim ben ona. O zaman bu komutumu da alayım ben onu koyayım bunun içine. Sürekli bakın bir yerden bir yere değişiyor. Peki bu şekilde 10 adım git dediğim için olabilir mi? Sanki böyle bir anda oraya ışınlanıyormuş gibi oldu değil mi? O zaman şu 10 adım, bir saniye şunu bir durduralım. 10 adım gitleri ben bir alayım. Şunun içindeki 10 adım gidi de şöyle ayırayım. Şöyle bir çalıştırayım. He, o zaman 10 adım gitlerim olacak demek ki. Bunu buraya yerleştireyim.
Bir de şöyle deneyeyim o zaman çocuklar. Şu rastgele konumu şimdilik almayayım. Onu bir alacağım onun içinden. Ayıracağım şöyle. Bunu kullanmayacağım şimdilik çocuklar. Başka bir şeyde bunu kullanacağız. Şuradan 10 adım git. Yani 10 birim gitmesi çok az, yetersiz gelebilir. Ben bunu bir 100 yapacağım. Bunu da bir 100 yapacağım. Bu şekilde bir de deneyelim. Bir alıştıralım bakalım. Bakın şimdi daha bir uçuyormuş gibi oldu. Evet. Daha hızlı yapmak için ise şu 0.5'leri düşürebilirdik çocuklar. Ama şu gayet güzel, yeterli oldu. Evet. Şimdi ise yeni bir uygulamamıza geçelim isterseniz. Bunun için şuradan bunu durduralım artık. Şöyle yapalım. Bu komutlarımı sileceğim. Buraya ne yapayım? Mesela şöyle bir şey yapabilirim çocuklar. Bir saniye, bunu silmeden önce sizler için kaydetmiş olayım. Şuradan bilgisayarıma kaydettiğim. Şimdi yeni bir sayfa açalım isterseniz. Tamam diyelim. Şimdi çocuklar ne yapalım? Mesela yürüyüş yön şeklinde, yani bir insan olsun sahnemizde. Volta atsın. Volta atmak kelimesini belki biliyorsunuzdur. Sağa sola aynı yön şekilde yürümesi. Bu şekilde yürüsün isteyeceğim. O zaman şöyle yapalım hemen. Bir insan seçelim değil mi önce kukla olarak? Tamam, gayet güzel. Bir tane insan seçiyoruz. Buradan ne olabilir? Şu mesela yürüyor hareketi var bakın çocuklar üzerine. Böyle yürüyeceğim için hani yürüyen bir insan olsun istiyorum. O zaman bu kızı da alabiliriz. Başka bu hareket ediyormuş, yürümüyormuş. Dans ediyormuş. Bu da. O zaman ben bu kızı alayım. Yürüyen olan. Aldım çocuklar. Sahnemizden tabii ki kedi kuklasını sileceğiz. Bunu istemiyoruz. Bir tane de sahne ekleyelim isterseniz. Yani bir dekor ekleyelim. Dekor seçten. Yani böyle yolda yürüyormuş gibi şu mesela olabilir. Bakalım başka ne olabilir? Başka desen şekillere de bakmaya çalışıyorum.
Ne olabilir, ne olabilir? Aslında çok da aramaya gerek yok. Okulun önünde de tur atıyor olabilir. Tamam, okulun önünde yapalım isterseniz. Hem de sanki okulun açılmasını bekliyormuş gibi olsun. Evet, gayet güzel. Şimdi komutlarımızı yapacağız. Bunun için öncelikle ne yapacağız? Tabii ki kızı seçeceğiz. Bakın burada sahne seçili. Hemen kızı seçiyorum. Zaten kod bölümünde şurada soluk ifade olmasını da görüyorsunuz. Soluk şekilde kız var. Demek ki şu anda ona kod yazacaksın diyor. O zaman tıklandığında olayından, yani olaylar bölümünden tıklandığında komutunu ben alayım. Şimdi sürekli tekrarlamamızı alacağız. Sürekli yapsın bunu diye. Ne yapacağım? Bundaki kostümlerden bakın farklı farklı yürüyüş şekilleri var. Şimdi çocuklar buradan diğer uygulamada ben şunu yapmıştım. Görünümden. Bakın şu kılığına geç. Diğer burada da bir sürü gördüğünüz gibi diğer kılıkları mevcut. İstersem de sonraki kostüme de geç diyorum. Şu an ben sonraki kostüme geç demek istiyorum. Ve hareket bölümünden ona yürümesi için adım gitti diyeceğim değil mi? Birkaç adım gitsin yani. O zaman 15 adım gitsin diyeceğim. Tabii ki bunu artırıp azaltmak bizim isteğimize bağlı. Ama ayaklarını ileri attığı için çocuklar hani bana 100 derseniz sanki bir adımdan diğer adıma kadar çok sıçrıyormuş gibi olmasın. O yüzden biraz makul bir rakam girmek lazım. Burada 15 adım gayet iyi. Ben ne dedim? Sürekli tekrarla komutunu kullandıysam bir saniye bir şey koymam lazım değil mi? Çünkü çok hızlı hareket edecektir. 0.3 olsun bu da. Şöyle. Ve kenara geldiyse sektir diyeceğim görünümden. Pardon, hareket bölümünden. Kenara geldiyse sektir komutunu da alacağım. Çünkü bu tarafa dönmesini isteyeceğim. O yüzden çocuklar. Şimdi isterseniz çalıştıralım. Bakalım. Evet, gayet güzel yürüyor değil mi? Bakın kenara gelince bu tarafa döndü. Ama biz ne demiştik? Ya bunu, bakın şu kız ters duruyor değil mi? Ya bunu buradaki yönden ya da komut olarak ayarlayacağım. Yani ya dönüş stilinin sağ sol komutunu kullanacağım ya da şuradaki yönden onun yönünü sağ sol diye ayarlayacağım. Çünkü diğer türlü gördüğünüz gibi kenara geldiği gibi döndüğü zaman ters döner. O zaman ben bu komutu kullanayım.
Şöyle dışına koydum. Çalıştırayım bakın. Evet, gayet güzel şekilde şu an gördüğünüz gibi ilerliyor çocuklar. Kenara gelince bakın ters dönmedi. Neden? Dönüş stilini ben sağ sol şeklinde ayarla dedim ona. Unutmuyoruz. İster koddan yaparız bunu, istersek şuradan yön kısmından da ayarlayabiliriz. Ama muhakkak ayarlamamız gerekiyor. Evet, bu uygulamamıza da ne dedik? Volta atan bir kız dedik. Okulun önünde volta atıyormuş. Ortalıkta dolanıyor yani bir nevi. Evet, şimdi bir başka uygulamamıza geçeceğiz. Bunu durduralım önce. Şimdi çocuklar şöyle yapalım. Bakın burada ne oldu? Kendi kendine sürekli şekilde yürüyordu değil mi? Biz yeni bir uygulamamızda şunu yapalım isterseniz. Biz onu yürütelim. Yani sağa sola onu biz yürütelim klavyeden. O zaman komutlarımızı ne yapacağız? Bunları sileyim. Bu sefer de kız yürümesin. Başkasını yürütelim isterseniz. Bakalım ne var mesela yürüyenlerden. Abi yürüyor muymuş bakalım, yürümüyor. O zaman başka. Şöyle insanlar diye kısıtlayalım mı? Daha iyi olur çocuklar. Hayvanlardan da seçebiliriz aslında ama şöyle insanlardan önce bakalım. Şöyle üzerinde durunca diğer kostümlerini çocuklar görebiliyoruz. Bakın bu yürüyormuş Jamie. Bunu yapalım, hem de içindeki bir iki kostümü silmeyi de göstereyim size çocuklar. Tamam. O zaman şunu yapalım. Bunu yapalım. Hem de ortamımızı da değiştirelim ama sahnemizi de değiştirelim. Yeni bir dekor seçelim. Bina dışı diyelim. Buradan yine şöyle city olsun mesela. Gayet güzel. Dekorlardan diğer dekoru şuradan gördüğünüz gibi silelim. Silmesek de şu an için kod ona yazmadığımız için sorun olmaz ama silelim yani. Gerek yok. Şuradan Jamie'ye geçeceğim artık. Jamie'deyim. Peki Jamie'nin kostümlerine bakayım çocuklar. Oo, bir sürü kostümü varmış. Bakın yürüyor mu burada? Gayet farklı şekillerde yürüyor. Ayağını çokça atıyor. Şurada ise bir gülen ifadesi var. Şurada da elini açan. O zaman elini açan ifadesini istemiyorum. Ne yapacağım? Çünkü ben sadece onu yürüteceğim. Ne yapacağım çocuklar? Bunu çarpıdan kapatayım ben.
Yani sileyim. Bu şu ifadesini de istemiyorum. Gülen bir ifadesi. Çünkü ben sadece yürüteceğim dedim. Bunu da çarpıdan sildim. O zaman geriye bakın 5 tane bana yürüme şeklinde ifadesi kaldı. O zaman ne yapalım? Artık kodumuza geçelim ve kodlarımızı yapabiliriz. Şimdi çocuklar tıklandığında olayını eklemeyeceğim. Başka olay ekleyeceğim. Yine olaylara gidiyoruz. Bakın komutlardan. Bu sefer de şurada bakın boşluk tuşuna basınca diye bir komut var. Bunu ben şöyle ortaya bir alayım. Çocuklar buradan boşluk tuşuna, biliyorsunuz klavyedeki boşluk tuşu, onu söylüyor. Ona bastığın zaman hareket etsin diyor. Ama ben onu söylemeyeceğim. Ne diyeceğim? Buradan sağ ok diye seçeceğim. İçinden sağ ok seçtim. Sağ oku seçince bu sağ tarafa doğru gidecekti. O zaman bunu da ne yapacağım? Hareket bölümünden 90 derece şurada yönüne yönel. Yani sağ tarafa demek istiyorum ona, bu tarafa. 10 adımda git diyelim ona, değil mi? Şöyle 10 adımda git. Bir gidecek ama ne yapacak giderken? Sonraki kostüme geçecek değil mi? O zaman şuradan çocuklar görünümden sonraki kostümümü de aldım. Çünkü ona yürüyor ifadesi vermem gerekiyor çocuklar. Bakın buradan artık çalıştırabilirim. Ne yapıyorum? Klavyeden siz görmüyorsunuz ama yeşil bayrağa basmadım çocuklar. Klavyeden sağ taraftaki ok işareti, yani sağa doğru gördüğünüz gibi onu yürütüyorum. Tek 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 basarak böyle yürüyor gayet güzel çocuklar. Ona bakın bunu ben elle yürüttüm. Az önce biz sürekli tekrarla diyerek sürekli kendi kendine gitsin diyorduk. Ama artık kendim birini demek ki yürütebilirim. Buradan ne anlayacağım? Oyunlarda da birini yürütüyorsunuz ya, onun gibi düşünün. Şimdi mesela bu sağ tarafa geldi, ne olacak? Bakın gitti burada. Gidiyor sürekli, yani kaldı. Ne yapacağım ben o zaman? Onu sola doğru yönlendirmem lazım. O zaman ben bunu şuradan bir de olaylar kısmından tekrar boşluk tuşuna basılınca diye sol ok diye seçeceğim bu sefer çocuklar. Sol ok tuşuna basıldığı zaman çünkü ne yapacak? Yine aynı şekilde hareket bölümünden bakın buralar aynı. 90 derece yönüne yönel. Ama hangi 90? Artık diğer taraf olduğu için çocuklar. Eksi 90. Bakın size buraya tıkladığınız zaman yön olarak tıklayacağınız, seçeceğiniz işaret bile çıkıyor. Gayet kolay şekilde olması için. 10 adımda gitsin diyoruz. Bir de giderken ne yapacaktı? Sonraki kostüme geçmesi lazım. Hemen bunu da en altına ekliyorum.
Evet çocuklar. Şimdi ise bakın klavyeden sol tuşa bastım ama ters döndü. He, biz neyi ayarlayacaktık çocuklar? Yönümüzü. O zaman bakın buradan yönümü sağ sol diye ayarla diyorum ona. Çocuk artık düz bir şekilde yürüyecek. Bakın klavyeden sola basıyorum, sola gidiyor. Sağa basıyorum, sağa gidiyor. Sola basıyorum, sola gidiyor. Sağa basıyorum, sağa gidiyor gibi. 10 adım gidip biraz daha da hızlandırmak istiyorsam şuraya 20 adım yaparım. Şunu da 20 adım yapayım çocuklar mesela. Şimdi çalıştırayım yine mesela. Yani klavyeden basıyorum. Şu an sola basıyorum. Sağa basıyorum. Hatta size şuradan bakayım. Şurada bakın ekran klavyemden de göstereyim bu arada çocuklar. Sağa basıyorum. Şu an işlemesi lazım. Bakın evet. Sağ tarafa doğru götürüyorum onu çocuklar klavyeden. Sola basıyorum. Sola doğru getiriyorum onu. Gördüğünüz gibi komutlarımız da bu şekilde çocuklar. Bu dersimizi bu şekilde bitirelim. Bir dahaki ders devam edelim.